Dolunay serverinin yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya hemen geçmek istiyorum. Video geçmeden bir like atarsanız çok sevinirim. Fazla da sizi tutmadan video geçiyoruz. Keyifli seyirler. Geçen bölüm elli hep kazanan arkadaşı buldum Instagram'dan ve doğru kişi olduğuna kanaat getirdikten sonra tekrardan app'ini verdik. Bir kalp bırakıyorum. Hayırlı olsun diyelim elli app'i. Biz videomuza devam edelim. Videonun girişi büyük ihtimal bu app'le olabilir. Video devam. Evet arkadaşlar, şu an bizim markaya ihtiyacımız var. Cadı tanklayacağız. Buradan çıkıyor diye biliyorum. Beşli de çıkabiliyormuş. Tekli de çıkabiliyormuş yani. Saldırı, savunma var mı? Var. Savunma da var. Bir şansımızı deneyelim bakalım ne çıkarabileceğiz. Şöyle başladık. Yapı çıktı olabilir. Balık çıktı. Tekrar balık çıktı. Tecrübe yüzüğü. Bak marka lazım ya. Çıkma zaten. Çıkma zaten. Marka çıkma. Aa şu çıkmadı la. Bir iki çıkar dedim ben de hiç. Tecrübe yüzüğü çıktı. Kritik isabet. Lider kitabı. Aa, yok mu oluyoruz? Neyse devam. Tecrübe yüzüğü. iki yüzlük çok çıktı ya. Abi yapma, biraz marka ver.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Doni namı devir katil tavşan verdi. Bu hiç işe yaramaz. Bayağı geç geliyor. İnternet mi yavaş benim? Yok. Vallahi hep de bitiyor neredeyse. Şöyle devam edeyim bakalım. Hadi oğlum. Şuradan başka yerden mi açsak? Nereden açsak bunu? Şuradan açalım biraz daha. Oradan açtık hiç çıkmadı. Hadi bakayım. Aha bak tekli çıktı ama. Devam. Tecrübe yüzüğü. Tecrübe yüzüğü. Punç. Punç da olur. Punç da iş görür. Tecrübe yüzüğü. Abi yükseliş iksiri çıkma ya. Bitiyor zaten. Şurada altmış hep kaldı. Hadi ya. Çık biraz bir şey çık ya. Zeka çıkma işte ya. Tüh. Savunma ver. Ee, tamam. Sonunda bir saldırı daha verdi. Ee, kötü. Bayağı kötü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cadı takladım. on beş tane anca alabildik. Yalana gerek yok şimdi. Bayağı da düşüyor yani. Yerden sürekli ay ışığı almak zorunda kalıyoruz. Buraya gerçekten bir Vayne peti, yani toplayan pet lazım. Yoksa olmaz burada yani. Çok eziyet çekersiniz. Benim toplayıcım daha var. O topluyor sağ olsun. E, sonunda zaten cadılar kendisinin eşit olarak bölüşeceğiz. Sıkıntı yok, böyle hızlı hızlı gidiyoruz. Acelemiz de yok. doksan bir level olduk bu arada. X P de fena geliyor. Şu an bende yüz elli var. Bir yirmi, yirmi dakikadır mı? on beş dakikadır falan kasıyoruz. Arkadaşta kaç var sormadım. Onda da bir iki yüz civarı vardır büyük ihtimal. Bakalım. Sonunda kaç ay ışığı kasacağız? İlk kez böyle bir cadıyla, on beş cadıyla ay ışığına girdik. Ay ışığına erken bir ara verdik. Yaklaşık iki saat sürdü. Sürmedi gibi. Çünkü <laughs> cadı yerimizi patlattılar arkadaşlar. Allah'tan cadıların çoğunu kesebildik de sıkıntı olmadı. Arkadaşın cadılar. bin dört yüz tane geldi. Hasarımız azdı tabii ki. Yakutumuz falan olmadığı için bu kadar kasabildik ve az bir cadıyla, yani on beş cadı az arkadaşlar. Şöyle bir yirmi yirmi beş otuz cadı olduğunu düşünürsen Yani bunun iki üç katını iki saatte kasabilirdik tabii ki ama bizim elimizden gelen bu kadardı. Yani burada bize yeterli. Yarısını da arkadaşa vereceğim zaten. Cadıların hepsi onundu. Sağlık olsun diyelim. iki saat boşa gitti ama yapacak bir şey yok. Güzel de kastık. Yeni bir zırh yaptım. yüz elliye mi aldım arkadaşlar bunu? Bir efsundu, üç efsun yapabildik. Ama yani <laughs> dördüncü efsun atamadım. Şöyle artık balık sandığından çıkmasını bekleyeceğiz. Tabi çıkarsa o da.
Biraz açacağız. Biraz paramız var. Hadi bakalım. Güzel. Ve hop, ne o çıktı? Herhalde çıkmayacak ya. Büyük ihtimal çıkmayacak abi. Delici isabet, cesaret pelerini, zen fasulye. Güzel. Güzel. Üçlü değil mi bunlarla? Ha, üçlüymüş. Tamam. Ne çıktı? Kritik isabet, havai fişek topacı, siyah at. Ah ah, o siyah at yok mu? O siyah at. Tıkla abi. Tecrübe puanı arttırma kağıdı bir adet. Şimdi bunun da geçmesi lazım yani. Bir on beşe mi harcadık? on beşe mi falan harcamışız ya. Hadi bismillah. Allah belanı versin. Atmıyoruz. Mecbur <laughs> bulacağız. Bir tane birini arttıracağız parasıyla.
Siyah çeliğimizi dört efsun yaptık. Kadir'ciğim tecrübe yüzü istedi. Ben de otuz iki otuz dört tane verdim. Kendisi de sordum arttırma var mı? Var dedi. O zaman at dedim. Ücretsiz at yani otuz iki tecrübe verdikten sonra. Ben de dedim ki bunu iyi bir beş efsun yapalım. Şöyle iyi bir beş efsun. Güzelinden ha. Tamam. dört tane de efsun hakkı var. Bakalım ne gelecek. Bana şimşek lazım şimdilik. E, şimşek işimi görüyor. Tabi iyi bir efsun da gelirse hayır demeyiz. İlkini vurdum. Şöyle bakıyorum. Hadi bismillah. Ne geldi? Abi yapma be. Çok çöp. Çok çöp. Şimşek gösterdi. Hadi bakalım. Şöyle bir de üstten vurduk. Ne geldin? on şimşek, on sipap sürbe. Olmaz işte. on şimşek. Abi hep on şimşek. Hiç on beş yok mu senin zırhta? Zırh sende on beş yok mu zırh? Hadi oğlum. Hayda. on kılıç, on yok yok. Bu da çöp. Şöyle sonuncuyu da üste çekiyoruz. Şöyle üstten vurduk mu? Şöyle pardon alttan vurduk mu? on beş şimşek, on ip absür, belli S T R, iki K'da ipi geliyor.
Olur. Salonu da balkona katak mı lan he?
Şöyle baktık. Ne geldin abi? Çöp geldi. Çok teşekkür ederiz. Eyvallah eyvallah. Son dörtlüyü de çektik. Başka da efsunumuz yok. Şunu artık adam edelim diyecekken ne oluyor lan?
Hile, hile kesin hile.
Neyse neyse biz devam edelim. Hadi bismillah. En son efsunu tamamen değişmelik ya. üç element var da full değişmelik sayılır. Hepsi çöp olanlar. Hadi bakalım. Böyle ilki geliyor. Ee, ne geldin? Oğlum yine mi bağlı efsun geldin ya? Vallahi belanı versin. Şuna bak.
Şuna bir bak, şuna bir bak. Görmek istemeyen göze ışık ne yapsın kardeşim ha?
Şöyle bir daha vuralım. Bir de alttan vurduk şöyle. Bir de alttan yesin bakalım. Ne geldin? on beş bıçak. Aman çift el. Yok. Bir siyah çeliği bu kadar zor mu efsun geliyor ya? Yani bir tane efsun istiyoruz alt üst. Bak şunu atacağız. Tutacaksın yani. Olay bu.
on ip absorbe, dört şimşek. beş ip absorbe, hatta beş ip absorbe, dört şimşek, tam bağlı oran yani. Hadi bakalım şöyle bir tane daha vuracağız ve bu sefer gerçekten elit Efsun gelecek. Son Efsun'a bakıyoruz lütfen, rica ediyorum. Bir şey gel ya. Gelmezsin gerçekten bir dörtlü daha çekmek zorunda kalacağız. Çekmek istemiyorum. on beş şimşek, on beş S T R, üç ip, üç ip absorbe, tamam. Ya bu işimi görür. Ben zodyak yapmayı planlıyordum. Bence iyi oldu şimdilik. Yeter. Hipsi olmasa da yapacak bir şey yok. Hipsi yok ama yine de işimi görür. Dün Ayşe kasarken bayağı bir şöyle çiçek çıkmış. Onları dönüştürdüm sizler için. Şimdi bunları alacağız envantere. Bakalım neler çıkacak. Yani bu Kasım Pat'ta özellikle az atıyor. Böyle ayarlamışlar yani. Baksana en değerli çiçek bu benim bildiğim. Yani en düşük çıkan yüz elli beş çıkmış. Bu da otuz bir çıkmış. Ne anlama geliyor bilmiyorum artık. Oyun bir şey anlatmak istiyor olabilir. Ben hemen burayı bir toplayıp geleyim, envanteri düzenledim. Bayağı açtım. Bakalım neler çıkaracağız. Hepsini çevirdim. Kutuları yaptık. Şöyle artık bir açalım. Bismillah diyelim. Ne çıkacak bakalım içinde. Ben de bilmiyorum fazlasıyla. Bir ton cellat çık önemli olarak. Çıkanlardan biri yani. Şimdiden şöyle başlayalım. Kasım Patı en önemlisi. üç tane çıktı zaten.
Ayçiçeği bol bol var. Buradan lider artı atacak bol bol. Devam edelim şöyle. Aa, Kasımpat'ın çiçeğini atıyor bunun içinden. Neyse. Metin Taşar bunların süresi varmış. İşte sıkıntı o. Şimdi birazdan etkinlik yaparız bizim şeylere. Canlı yayındayız. Arkadaşlara gelmek isteyenlere yapabiliriz tabii ki. Şöyle bir devam edelim bakalım. Yok, ayçiçeği tamamen çökmüş ya. Açtık da hepsini, hiçbir şey çıkmadı. Devam. Şöyle inci çiçeğine geçelim. Cesaret pelerini, yeşil iksir, cesaret pelerini, lider, mor, hafif, hafif. İnci yok mu abi bu çiçeğin içinde? İnci çiçeği diye yazmışlar da yanlış yazmışlar o zaman. Tamam, yanlış yazmışlar. Doğru doğru yanlış yazmışlar. Zambağa geldik, bakalım zambaktan ne atıyor? Değişik bir şey var mı ki içlerinde? Böyle bakıyorum hiç değişik bir şey yok ya. Hepsinden aynı atıyor. İçeriği hepsinin aynı herhalde. Vallahi içeriği hepsinin aynı ya. Hep yeşil iksir ya da ayçiçeği, nergis bunlar çıkıyor. Çöp abi çöp çöp. Hepsi çöp çıktı.
dört adet antikamız var gördüğünüz gibi. Bir de Efso var. Burayı misliye gitmeye başladık. Hadi bismillah dedik. İlkinden başlıyorum abicim. Şöyle yan yana olanları vuruyorum üste. Vurdum. İlki yandı bile sağ olsun hemen yaktı yani. Bir diğer ayak yok, geçti tamam. Güzel. Hadi oğlum bir tane daha. Adam tamam. Şimdi bunları da üste vuracağız. Tek de geçsin ya. Başka bir şey istemiyorum. Tek de geçsin. Bir rahat nefes alalım ya. Bir rahat nefes alalım. Hadi. Yani tek de geçip rahat bir nefes alıp Efsun bakmak istiyorum. Lütfen.
Allah bin razı olsun.
Adamsın bak. Şu an var ya ne kadar kardayız. yüz elli M buradaydı. Yani otuz üç M falan gidiyor. yüz altmış M'di bura. Gerçi bu da yüz seksen M. Kârda değiliz. Zararda da değiliz. Sıkıntımız yok. Sadece Efsun önemli. Efsun'a baktım. Abi ya yapma, yansıtma. Altı Efsun da çok çöp, altı Efsun ya. Yani aşırı çöp. Lan bu kadar da çöp gelmezsin altı Efsun gelip ya. Bir adet daha Efso bulduk. Ve bunları üste atacağız. Bakalım buradan ne gelecek. Daha yeni çok çöp geldi. Sağ olsun yani. Bayağı bir çöp geldi.
Hadi bakalım bismillah, bu geçer inşallah. Tek de gel oğlum hadi. Hadi bismillah.
Ama bu adam değil.
Bir adet radyatör yumurtası açıyoruz. İsmini maymun koyduk. Hadi bakalım şöyle. Yumurtadan çıktık. Tip kaçmış ona bakalım. Pardon, iki skill çıktı. iki skill olması kötü. bir nokta iki başlangıcı var. Tipi de küçük ya. üç gibi geldi bana.
Şunun tipine bir bak. Şuna bir bak. Bunu babası emzirmiş.
Artı altı şahin kalkanımız falan filan hepsinden vardı. Bir artı basalım diye geldim, malzemeleri topladık. Hadi bakalım bismillah. Başlayalım şöyle. İlki geldi bile. İkincisi de geldi. Bakalım ne oluyor? Nasıl gideceğiz? Tamam. Şöyle artı sekize e, şöyle altı tane falan geçirirsek iki tane geçme şansı olabilir tabii ki. Artı sekize altı tane geçerse tabii. Abi artı yedi altı tane geçiremeyeceğiz daha. dört oldu. Devam edelim. beş oldu. Tamam güzel. beşte kaldık. Şöyle beş oldu. Yukarı alalım. Orayı tamamlayalım. Altıncımız geldi. Güzel. Bir efsun kesin yanar. Tamam. Altıncı gelmişti en son. yedi geldi. Devam bakalım. Şöyle kaç geçecek? on tane geçer gibi. sekiz. Gelin, gelirken de pil alayım şu fare, fare işlemiyor ya. Dokuzuncu geldi. Hadi bakalım şöyle onuncu da ver. on. Tamam güzel. Şimdi üç tane kaldı basılacak. Onları da hemen atalım. Şöyle on bir. on bir kaldı. on iki olur musun? Olmadı. Tamam on bir oldu. Şu an artı yedi hepsi. Hadi bakalım bismillah artı sekize başlayalım. Şöyle ilkini geçirdik. Tamam. İlki güzel başladım. Hep güzel gider diyeceğim. Yandı. Hemen yandı. Bir tane daha ver. Yok vermedi. Hadi abi. Şöyle ikinci geldi. Tamam. altı tane istemiştim ben. Bakalım geçecek mi? ikide kaldık hala ikideyiz. Hala ikideyiz. Hadi oğlum bir heyecandan bir geç yani. Biraz geçmeye çalış. Yani biraz kendine gel de bir geç. Yak hadi hepsini yak al ya. Ne yapayım? Vallahi yaksın. Zaten yaktı yakacak kadar. Artı basma bitmiş. Artı yedide kaldı. üç tane Şahin artı sekiz. E şimdi dokuza geçeceğiz. Hadi bakalım. Bismillah şöyle dokuza. dokuz önemli. dokuz en önemlisi dokuz zaten. Şahin olması daha da önemli. Bir tane almamız lazım. Bir tane almamız lazım.
Eyvah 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 eyvah.
Bir adet elimizde zodyak kılıcı var. Buna efsun atacağız. sekiz adet efsunumuz var. Şu an yirmi iki ortalaması var görüldüğü gibi. Bir bakalım kaç ortalama gelecek. Şöyle üstten başladık. on üç ortalama filan fistan geçeceğiz tabii ki. Buna en az otuz beş otuz altı civarı lazım. on dört ort. on üçten on dörde çıktı. Bir eksiye düşmesi lazım aslında. on bir ort. Yani bir eksiye düşerse kendini toplar, direkt yukarı atabilir. sekiz ort. Bir yer değiş bakayım. Bir tane daha vurduk. on altı ort. on delici. otuz altı ort bekliyorduk. Olmaz bu. Hadi bakalım. Tekrar mı on altı ort? Yine on altı ort ya. Hiç değişiklik yok yani. on iki ort. Abi bu hep on altı on ikide gezdi ama. üç ort. dört adet efsunumuz var. Tamamen değişmelik bir bileziğimiz var. Bakalım ne getirebileceğiz. Şöyle ilk efsunu attık. on ip absorbe var. beş delici var. Yok, çöp gelmiş. Bayağı bir çöp yani. Değiştik.
yirmi kat eşya, bin beş yüz ipi, beş ip absorbe, yirmi de ork. E, dursun şimdilik, işimize yarayabilir. Satılabilir, belli olmaz. Son iki efsunda bir bilezik aldım. Ona da atalım. Bu da tamamen full artı full değişmelik bir bilezik. Şöyle bir alttan vurduk bakalım ne geldi. on büyü, on ork, aman pardon altı ork falan boş çöp geldi. İkincisini de şöyle üstten attık bakalım ne geliyor. on şeytan, on şimşek. Kötü geldi, kötü. Kendime altmış bir level kaç çarı yapıyorum. Yeni kastık böyle. Zaten vardı biliyorsunuz bu çarı. Kral Farm otuz beş leveldi. altmış bire direkt vurduk. Eksiklerini zamanla tamamlayacağız. Şimdi zırh aldım buna bir tane. Bir, şu an beş efsun artı yedi yeterli benim için şu an. Buna bir tane efsun atacağız öncelikle. Biz on beş ateş ilk aradığımız efsun tabii ki. Hadi bakalım. bir K P on ateş geldi. Bu yaramaz. Geç. Bir tane daha vuralım bakalım. Ne geliyorsun? otuz S T R var. Gerisi çöp. Şöyle sonuncuyu da vuruyoruz. Olmazsa zaten otuz beş tane çark asılacak bizim. Oradan gelen efsunla bir şeyler yapmaya çalışırız. on ip absorbe gördüm. Gerisi boş. Tamamdır. Şansımızı daha deneyeceğiz. Dediğim gibi otuz beş tane daha çark asılacak. O zaman hallederiz bu işi. Çarımıza bir adet gren alıyoruz. Çünkü zodyak yapacağız küçükten. E, lazım olacak bu. Olmadığı için de iki buçuk ona düştü. Hazır fiyatlar dört ondan iki buçuk ona kadar düştü. Biz de alma kararı aldık. Ben bu parayı veririm. Birazdan da artı basmasına geçeriz. Fasulyeleri topladım geldim. Bakalım artı dört denemesine şöyle başlayalım ufaktan. İnşallah hızlı bir şekilde olur. Geçenki çok yormuştu çünkü. Şöyle artı iki güzel. Şöyle bir combo daha yapacağım. Direkt artı dört oldu. Sağ olsun. Hemen takıyoruz. Tek de artı dört iyi oldu. Bunu da taktık. İki tane simyamız oldu. Artık diğerlerini de takarız inşallah. Bölüm sonuna da burada gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediysen bir beğeni atıp aynen bir beğeni atıp kanalımıza da abone olursan çok sevinirim. Artık diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.